Müthişsin. Acele etme, yavaş yavaş. Mükemmel. Sakin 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 sakin. Evet, yeni kamış ve Emrah. beş yüz gram atarlı. Balık güzel. Ben şuradan bir de kepçe indireyim.
Oo.
Ya Allah bismillah. Şöyle de indirdik kepçemizi. Evet, Emrah tekrar dönüyoruz. Sabahın ilk ışıkları. Sabah saat şu anda kaç? yedi sıfır sekiz. Emrah Başkan bindirdi. Helal sana Emrah. Evet.
Güzel kafa atışları var.
Çok iyi maşallah maşallah. Benim de maşallah meşhur biliyorsun.
Evet abi.
Murat Sezal bize ilk maşallah öğrettirdi. Kaçırmıyor.
Buradan da üstada selamlar.
Aynen. Çok iyi. Bravo. İşte bu. Evet. Patlatıyorsun vallahi, helal olsun. Yapıyorsun bu sporu.
Sayenizde.
Yapıyorsun bu sporu. Hadi lider gelsin artık. Çok iyi kafa atıyor. Güzel balık Emrah. Hadi bismillah. Daha senkronize sararsan daha iyi olur aslında. Evet, biraz yukarıdan çıkacak galiba. Yani çekim anında belki yakalayamayabilirim ama. Gel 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 gel. Çek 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 çek.
Hey maşallah.
Oy maşallah, hey maşallah. Dur tak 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 tak. İşte bu oğlum. Ne diyorsun be?
Oy maşallah be.
Ne diyorsun be?
<laughs> Ay.
Çak. <laughs>
Cart. <laughs>
Müthiş balık, müthiş. Müthiş balık. Müthiş balık. Evet Emrah.
Abi.
Hayırlı olsun yeni kamışın. <laughs>
Yeni kamışı kanladık.
Aşağıya. Tamam.
Oh. Bu da galiba.
Bu da güzel, bu da güzel.
Abi devam edelim.
Aynen.
Abi aşağısı Şampiyonlar Ligi.
Hadi. İyi.